Oran Avcısı kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Keyifleriniz nasıl? Umarım hepiniz çok iyisinizdir arkadaşlar. İyi değilseniz de arkadaşlar bu videodan sonra sizlere söz veriyorum. Daha iyi olacaksınız. Cebinizde para görmüş olacak. Sevgili dostlarım, bugünkü videomuzda sizlere 1'den 2 ve 2'den 1 hangi oranlara göre oynanmalıdır, nasıl oynanmalıdır bunun hakkında bilgi vereceğim. Dilerseniz videoya geçelim arkadaşlar. Videoya geçmeden önce lütfen ilk videomuz olmasına nazaran bir beğeni atarsanız, bir güzel yorumunuzu bırakırsanız, bir de kanalıma abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Önce intromuz gelsin, sonra videomuza başlayalım. Hepinize keyifli seyirler.
Pain goes by when you just don't think about, when you just don't think about it. No.
Evet, tekrardan videomuza hoş geldiniz. Sizleri bu videoda arkadaşlar intromuzdan sonra Nesin ekranında karşılıyorum. Karşılamaktan da gurur duyuyorum. Öncelikle söylemek istediğim birkaç bir şey var arkadaşlar. Eğer iddiaya hiç bulaşmamışsanız, hiç oynamamışsanız lütfen bu video sizi iddia oynamaya teşvik etmesin. Oynayan arkadaşlar için çekiyorum. Yani bu sigara içmeye benziyor. Bir dal içiyorsun, ikinci dal içiyorsun. Ondan sonra paket taşımaya başlıyorsun vesaire. Bu iddiada böyle bir şey. İlk kuponunu yapıyorsun, kaybediyorsun. İkinciyi yapıyorsun. Sonra her gün kupon yapmaya başlıyorsun. Cebinizden de her gün para gidiyor. O yüzden de bu video sizleri iddia oynamaya teşvik etmesin. Oynayan abilerim için, kardeşlerim için veyahut işte ablalarım için, her neyse onlar için çekmiş olduğum bir videodur. Hepinize tekrardan selamlar, saygılar dostlar, abilerim, ablalarım. Şimdi sizleri Nesin ekranında karşıladım ben. Bugünün tarihini söyleyeyim hemen. 21 Ağustos Cumartesi saat 6'yı çeyrek geçiyor arkadaşlar. Videomuzun saati tarihini de belli ettiğimize göre. Şimdi arkadaşlar bülten kalabalık. Tam video çekmek için ideal bir gün. Ben sigaramı yaktım ve sizlere bu videoyu çekmekten tekrardan gurur duyuyorum. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi bülten kalabalık. Envai çeşit maç var. İstemediğiniz kadar maç var. Ben sizler için maçlar ayırdım ve bu maçlar üzerinden sizlere örneklendirme yapacağım. Yapmadan önce de arkadaşlar şimdi videomuzun konusu ne? 1'den 2 ve 2'den 1 nasıl oynanmalıdır? Hangi oranlara bağlı olaraktan oynanmalıdır? Videomuzun tamamen konusu bu. Ya buna nazaran 1'den 2, 2'den 1 dediğimiz şeyin içerisine neler giriyor mesela arkadaşlar? Hemen onlardan da bahsedeceğim biraz. Dilerseniz öncelikle sizler için videodan önce ayırmış olduğum, yıldızlamış olduğum maçlardan, örnek göstereceğim maçlardan başlayalım. Şimdi İtalya Serie B'den var, Galler Premier Lig'den var, Arjantin Süper Liga'dan var, İtalya'dan var, Türkiye Süper Lig'den var.
İspanya'dan var. Yani affedersiniz var da var. Maçlar bitmiyor arkadaşlar. Şimdi neden ben bu maçları seçtim? Yani yüzlerce maçlar arasında ben neden bu maçları seçtim? 1'den 2 ve 2'den 1 olacak bu maçları neye göre seçtim? Hemen sizlere bunlardan bahsedeyim. Şimdi sevgili dostlar, nesneye girdiğimiz zaman nesneye girdik, tamam mı? Şimdi yukarıda popüler kısmı, popüler yazan kısmı görüyorsunuz değil mi? Bakın şu an parmağımın dokunduğu yer. Altında taraf, alt üst, goller, olaylar vesaire bunlar yazıyor. Onun yanında maç sonucu tire 2.5 yazıyor. Onun yanında handikaplı maç sonucu yazıyor ve onun yanında bizim göz bebeğimiz olan çifte şans karşılıklı gol var veyahut yok seçeneği yer alıyor. Arkadaşlar buraya tıkladık. Her şey iyi, güzel, güzel. Şimdi ben şöyle yukarıdan aşağı doğru bir geçiyorum arkadaşlar. Sizin burada dikkatinizi çeken bir şey oldu mu? Olduysa lütfen yorumlara yazın. Şu saniye yazın arkadaşlar. Videoyu durdurun, şu saniye yazın. Benim dikkatimi çeken şey şu oldu yazın. Bakın yukarıdan aşağı doğru iniyorum arkadaşlar. Umarım yazmışsınızdır, bulmuşsunuzdur. Şimdi en üstteki maçtan başlayalım. Pordenone Perugia maçı arkadaşlar. Bu maç üzerinden başlayalım sevgili dostlar. Görmüş olduğunuz üzere çifte şans 1-0, çifte şans 1-2 oranı aynı. İkisi de 1.20, fark ettiniz mi? Bir alttaki maça geçelim. Bari United Balaton maçı var arkadaşlar. Onun da çifte şans 1-2 ve çifte şans 0-2 oranı aynı. Gördünüz mü arkadaşlar? Bir alttaki maça geçelim. Lanús Sarsfield maçına geçelim. 1-0 çifte şans oranı aynı. 1-2 çifte şans oranı aynı. İkisi de 1.18. Bir alt maça geçelim arkadaşlar. Sizi biraz sıkacağım, kusura bakmayın ama iyice öğrenmeniz açısından bunları tekrar etmek zorundayım. Empoli Lazio maçına geçelim. İtalya Serie A'dan. Çifte şans 1-2 ve çifte şans 0-2 oranı 1.13, yani aynı. Gaziantep Beşiktaş bizim bildiğimiz Türkiye Süper Ligi iki takımının maçları arkadaşlar. Mesela bu akşam 21.45'te oynanacak. Çifte şans 1-2, çifte şans 0-2 oranı 1.12, yani aynı. Tekrar vesaire vesaire, alttakileri de görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Bu oranlar aynı. Şimdi sevgili dostlar, örnek veriyorum ben size. Bülteni açtınız. Yukarıda handikaplı maç sonucunun yanında çifte şans karşılıklı gol var seçeneğine geldiniz. Ve baktınız mesela Gaziantep Beşiktaş maçında çifte şans 1-2 ve çifte şans 0-2 oranı aynı. Yani burada arkadaşlar bakıldığı zaman favori olarak hangi takım gösterilmiş? Beşiktaş gösterilmiş, öyle değil mi? Şimdi maç sonucu Beşiktaş kazanır diyeceğiz değil mi? Ama arkadaşlar bu oranlar aynı olduğu için bakın deplasman favori olarak gösterilmiş, Beşiktaş favori olarak gösterilmiş bu maçta. Ve arkadaşlar biz maç sonucu Beşiktaş kazanır diyeceğiz. Ama bunun öncesinde bu oranlar aynı. Bu oran farklı arkadaşlar. 1.68 çifte şans 1.0 oranı farklı.
Yüksek olduğu için bu aslında gelmeyecek. Yani maç sonucu çifte şans 1-0. Gaziantep yenmeyecek. Gaziantep Beşiktaş'la berabere de kalmayacak. Beşiktaş favori olarak gösterilmiş. Beşiktaş kazanır olarak biz bu maçı algılıyoruz. Maç sonucu 2 diyoruz. Maç sonucu 2 diyoruz ama ilk yarısına da Gaziantep kazanır diyoruz sevgili dostlar. Bakın 1'den 2 mesela biz size ilk maçımızı bulduk arkadaşlar. 1'den 2 doğru mudur? Doğrudur. Çifte şans 1-2, çifte şans 0-2 oranı aynı. Şu işaretlemiş olduğum sarı yanıp sönen oranlar aynı. Çifte şans 1-0 oranı ise farklı arkadaşlar. Biz bu maça oranı düşük olana maç sonucu kazanır, oranı yüksek olana ilk yarısını kazanır diyeceğiz. Yani bu maçta arkadaşlar Gaziantep ilk yarıyı kazanır, Beşiktaş ikinci yarı çevirir, maçı kazanır şeklinde yorumlayabiliriz. Yani bu maça tekrar dediğim gibi 1'den 2 şeklinde oynayabiliriz 18 oran olmak üzere. Bir sonraki maça geçelim. Empoli Lazio maçı. Tekrardan baktığımız zaman arkadaşlar oranları aynı. Maç sonucuna baktığımız zaman Lazio favori olarak gösterilmiş. Çifte şans oranlarına baktığımız zaman da çifte şans 1-2 ve çifte şans 0-2 oranı aynı. Biz bu maçta da maç sonucu Lazio kazanır diyeceğiz. Ama onun öncesinde arkadaşlar ilk yarıyı oranı yüksek olan, çifte şans oranını yüksek olan takım kazanır diyeceğiz. Yani bu maçta da arkadaşlar 1'den 2 diyebiliriz arkadaşlar. Bakalım. Bunun da 18 oranı var zaten. Bir saniye. Başka bir maça geçelim arkadaşlar. Hepsinin oranı aynı zaten. Bakın çok güzel bir örneklendirme daha göstereceğim sizlere. Bunların hepsinin oranı aynıydı değil mi? Bakın en alttaki Barcelona Atletico Bilbao maçı var arkadaşlar. Bunun oranı 1.14'tü ikisi de. Şu an 1.15'e yükseldi. Arkadaşlar böyle bir durumda maçın başlamasına yarım saat, 1 saat, 2 saat kala kontrol edin oynamadan önce. Eğer oranı değişirse, yükselirse veyahut düşerse, yani oranları aynı olmaktan vazgeçerse bu maçları arkadaşlar lütfen kuponumuzda yer vermeyelim. Ben bu yüzden videoda olmam çok güzel oldu arkadaşlar. Sizlere bunu gösterebilmem gerçekten çok güzel oldu. O yüzden Atletico Bilbao Barcelona maçını arkadaşlar ben kuponumdan kaldırıyorum. Bakın diğer maçlar gene oranları değişmeksizin şu an hala aynı devam etmekte. Başka bir maç daha göstereyim. Sarsfield Atletico Lanús maçını göstereyim. Arjantin Süper Liga'dan arkadaşlar. Bunun da Sarsfield yani çifte şans 1-0 ve çifte şans 1-2 oranı aynı görmüş olduğunuz gibi. Burada favori olarak gösterilen takım hangisi? Maç sonucu 1 1.90, maç sonucu 2 2 2.90 arkadaşlar. Yani maç sonucu favori olarak gösterilen takım ev sahibi, öyle değil mi? Biz bu maçta ne yapıyoruz arkadaşlar?
Çifte şans 1-0 ve 1-2 oranı aynı, 1.18. Yüksek olan hangisi? Çifte şans 0-2 oranı değil mi arkadaşlar? Biz maç sonucu 1 oynayacağız buna. Ama bunun öncesinde arkadaşlar ilk yarıyı oranı çifte şans oranını yüksek olan takım oynayacağız. Yani bu maçı arkadaşlar 2'den 1 şeklinde oynayacağız. Umarım sizlere iyi bir şekilde anlatabiliyorumdur arkadaşlar. Gerçekten çok önemli bir detay bu. Hani bugün oynarsınız gelmez, yarın oynarsınız gelmez ama 3. 5. gün hiç ummadığınız vakit bu kuponlar kazanabilir. Bir sonraki maçımıza geçelim. İtalya Serie C elemelerinden arkadaşlar. Castrense Gubbio maçı arkadaşlar. Bu da ev sahibi favori olarak gösterilmiş. Oranı daha az olduğu için favori olarak gösterilmiş diyebiliyoruz bu maç içinde. Bunun öncesinde arkadaşlar baktığımız zaman çifte şans 1-0 ve çifte şans 1-2 oranı aynı, çifte şans 0-2 oranı farklı. Yani diyeceğiz ki bir maç sonucu ev sahibi kazanır ama ilk yarıyı da deplasman kazanır. Yani 2'den 1 şeklinde bu maçı da yorumlayabiliriz sevgili dostlar. Galler Premier Lig'den Bury United Balaton maçına bakalım sevgili dostlar. Burada da görmüş olduğunuz gibi deplasman favori olarak gösterilmiş. Zaten bunu çifte şans oranlarından anlayabiliyorsunuz. Hangisi yüksekse, çifte şans 1-0 oranı düşükse ev sahibi favori olarak gösterilmiştir. Çifte şans 0-2 oranı düşükse deplasman favori olarak gösterilmiştir. Bunu daha iyi anlayabilmemiz için şu ekrana gelmek zorundayız. Burada baktığımız zaman maç sonucu 2'nin oranı 1.65, maç sonucu 1'in oranı 3.20. Yani açık ara farkla deplasmanın favori olarak gösterildiğini bu maç için görmekteyiz arkadaşlar. Geri gelelim. Şimdi bu maç maç sonucu 2 deplasman kazanır diyeceğiz ama bunun öncesinde çifte şans 1-0 oranı yüksek olduğu için yani ilk yarıyı ev sahibi, ikinci yarıyı deplasman kazanır diyeceğiz. Yani 1'den 2 diyebiliriz bu maç içinde. Bunun da oranı 1.18 sevgili dostlar. Kusuruma bakmayın, çok konuştuğum için bazen yutkunabiliyorum. Tekrardan kusuruma bakmayın bu yüzden. Bir sonraki yani en son mücadelemize bakalım. Pordenone Perugia maçı arkadaşlar. İtalya Serie B'den bir takımların maçı arkadaşlar bu da. Çifte şans 1-0 oranı düşük. Yani ev sahibi favori olarak gösterilmiş. Şöyle de bakalım. Bakın görmüş olduğunuz gibi deplasmandan daha düşük orana sahip olduğu için biz bu maçı ev favori olarak gösterilmiş şeklinde yorumlayabiliyoruz ki iddaa da bu şekilde yorumlamış zaten. Biz de bu maça ne oynayacağız arkadaşlar? Siz söyleyin. Oranı düşük olanı maç sonucu kazanır. Oranı yüksek olanı ise arkadaşlar ilk yarıyı kazanır diyeceğiz. Yani bu maç içinde 2'den 1 diyebiliriz sevgili dostlarım. Burada da 26 oran var. Şöyle göstermiş olayım sizlere arkadaşlar. Gaziantep Beşiktaş 1'den 2, Empoli Lazio 1'den 2, Sarsfield Atletico Lanús 2'den 1, Castrense Gubbio maçı 2'den 1, Bury United Balaton maçı 1'den 2, Pordenone Perugia maçı ise 2'den 1 şeklinde yorumlayabiliyoruz. Lütfen hatırlatıyorum arkadaşlar sizlere. Video daha bitmiyor. Lütfen videoyu atlamayın, geçmeyin çünkü anlamazsınız.
Arkadaşlarım direkt böyle maçları işaretleyip ha bunların oranları aynı, ben bu maça hemen işte 5 lira atayım milyoner olayım, 10 lira atayım, 20 lira atayım, 50 lira atayım şeklinde aman diyeyim sakın ha. Bakın yukarıda kombinenin yanında sistem var. Sisteme tıklayın. Yani sistem oynamayı bilmeyenler, misli oynamayı bilmeyenler olabilir. Onlar için eğer onları bilmeyenler varsa arkadaşlar yorum olarak atsın. Ben onu da güzel bir şekilde sizlere anlatmaya çalışacağım. Bilen arkadaşlar için anlatıyorum. Lütfen sistem oynayın arkadaşlar. Tıklayın. Sistem 2-6 oynayın mesela 16 lira. Veyahut işte ne bileyim çok çok eminseniz 4-5-6 oynayın 22 lira. Veyahut işte çok güvenmiyorsanız tekrardan dediğim gibi 2-5 oynayın 21 TL'ye falan tekabül ediyor. Yani bunları ya da oynamak da zorunda değilsiniz. Direkt bu verdiğim maçları direkt oynamak zorunda da değilsiniz sevgili dostlar. Yani bunu kendinize göre ayarlayabilirsiniz ama sistem oynamayı lütfen unutmayın. Böyle sistem 2, 3, 4, 5, 6 şeklinde de oynamayın. Onu da tavsiye etmiyorum. Çünkü kupon tutarı 57 TL'ye tekabül ediyor. Hani çok çok inanıyorsanız oynayın. Bu şekilde oynayabilirsin mesela. Ben bu maçların baktığım zaman işte Gaziantep'in gol atabileceğini, ilk yarıyı kazanabileceğini düşünüyorum. Mantıklı geliyor. Veya Empoli'nin ilk yarıyı önde kapatıp ikinci yarı Lazio'nun çevirebileceğini de düşünüyorum. Veyahut işte Atletico Lanús'un ilk golü atıp ilk yarıyı kazanıp deplasmanın maç sonucu çevirebileceğini de düşünüyorum mesela. Ben bu kupona güveniyorum diyorsam arkadaşlar 57 lirayı hiçe sayarım, bu kupona basarım arkadaşlar. Ama eğer güvenmediğim takımlar var ise, güvenmediğim maçlar ise sistem 2-6 oynarım, 16 TL veririm. Hem takip ederim hem benim için de bir aksiyon olmuş olur. Sevgili dostlar, bu şekilde sizlere 1'den 2 ve 2'den 1 nasıl oynanmalıdır bunu gösterdim. Bunlara göre arkadaşlar 1'den 2, 2'den 1 oynamak ne demek? Hem ev sahibi gol atar hem deplasman gol atar demek değil mi? Yani 1'den 2 diyorsak ilk yarı ev sahibi kazanır, ikinci yarı maç sonucunu deplasman kazanır mesela. Bu durumda ne oluyor? İki takım da gol atıyor. Bu takımlara arkadaşlar 1'den 2 ve 2'den 1 dediğimiz takımlara sürpriz kuponlarınızı da bu şekilde oynayabilirsiniz. Daha banko kupon arıyorsanız ise arkadaşlar bu maçlara karşılıklı gol var oynayabilirsiniz sevgili dostlar. Yani illa 1'den 2 ve 2'den 1 oynamak zorunda değilsiniz. Bakın gördünüz mü mesela oranları değişmedi. Yani bu maça sen 1'den 2 oynarsın ama eğer daha banko, daha garanti, daha işte kasa katlama kuponu tarzı bir şey istiyorsan bu maçları direkt karşılıklı gol var şeklinde oynayabilirsiniz. Onlara da bakalım hemen. 6 maç üzerinden değerlendiriyoruz. 15 oranı tekabül ediyor.
Bu daha banko kupon olduğu için arkadaşlar telefonum çaldı, yarıda kaldı, kusuruma bakmayın. Tekrardan devam ediyorum. Bunları arkadaşlar karşılıklı gol var oynayarak işinizi daha da sağlamlaştırabilirsiniz. Garantiye alabilirsiniz demek daha doğru olacaktır. Bakın görmüş olduğunuz gibi 15 oran var. Bu maçlara, bu kupona sistem oynamak yerine tabii ki de kombine oynuyoruz. Sistem oynamıyoruz kesinlikle. Sistemi 1-2, 1'den 2 ve 2'den 1 olan kuponumuz için oynuyoruz. Bu maçları kombine şeklinde oynuyoruz ve direkt işte 5 TL basarsınız işte vesaire, ne bileyim 10 TL basarsınız. Çok inanıyorsanız arkadaşlar 20 TL, 50 TL gibi basarsınız ve gerçekten 10 kat, 15 katları ile güzel paralar alabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde yorumlayabiliriz. Canlı oynayanlar için arkadaşlar, mesela Gaziantep Beşiktaş maçı canlı değil mi? Maç başladı, ilk 10 dakikasındayız. Biz ne yapacağız arkadaşlar bu durumda? Hemen sizlere göstereyim. Gaziantep Beşiktaş maçı başladı bugün 21.45'te. Maçın 10 dakikası oldu. İlk yarı 10 dakika 0-0 beraberlikle sonuçlanıyor arkadaşlar. Bak eğer canlıdan oynuyorsanız arkadaşlar illegal oynamanızı kesinlikle tavsiye etmiyorum. Ama oynayan arkadaşlar illaki vardır. İllegal veyahut legal siteden, yani Nesine'den veyahut kaçak sitelerden canlı oynuyorsanız arkadaşlar ne yapabilirsiniz? İlk 10 dakikası tamamlandı, 0-0 beraberlikle devam ediyor maç. O zaman ne yaparsınız? İlk yarıya girersiniz arkadaşlar. Birinci yarı ev sahibi 0.5 gol üstü oynarsınız. Anladınız mı? Bu şekilde de değerlendirebilirsiniz. Çok fazla uzattım videoyu, farkındayım ama sizlerin daha iyi anlaması açısından bunları da anlatmak zorundayım. Yani hem 1'den 2, 2'den 1 oynayabilirsiniz sürpriz kuponlarınız için. Hem banko kuponlarınız için ise arkadaşlar karşılıklı gol var seçenekleriyle bahislerinizi yapabilirsiniz. Canlı oynayan arkadaşlar için de dediğim gibi mesela maç sonucu Beşiktaş kazanır dedik biz bu maça. 1'den 2 dedik ya arkadaşlar. İlk yarı 10 dakikasına kadar bakın. Gol olmazsa gidin ilk yarı Gaziantep 0.5 gol üstü oynayın. Alın size 2 oran, 2.50 oran vesaire, ona benzer, hani ona yakın oranlar olacaktır. Hem de canlıdan oynayan arkadaşlar için de bir tüyo vermiş olalım. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Emeğime karşılık olarak emeğime saygı duyuyorsanız ve videolarımın devamının gelmesini istiyorsanız lütfen bir beğeni ve bir tane güzel yorumunuzu esirgemeyin. Kanalıma abone olarak da diğer videolardan haberdar olabilirsiniz sevgili dostlarım. Hepinize dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.